İyi günler. Bugün çok pratik ve lezzetli bir tarifle sizlerleyim. Tavuk suyuna şehriye çorbası yapacağız. Bunun için malzemelerimi sayacağım. Ee, yarım tavuk göğsüm var. Daha önce haşlayıp ditmiştim ben bunu, hazırlamıştım bu şekilde. Bir su bardağı tel şehriyem var. Bir su bardağı sütüm var. iki yemek kaşığı unum var. bir yemek kaşığı tereyağım var. Şurada bir kase daha önce tavuğumu haşladığım e, suyumu ayırdım. Onu da kullanacağım. Şimdi tereyağımı eriterek başlıyorum. Tereyağım eridi. Şimdi içine unu, unumu ekleyeceğim. Unu kokusu çıkana kadar bir iki dakika pişiriyorum. Şimdi önce tavuk suyumu ekliyorum. Şimdi bir litre kadar suyumu ekliyorum. Şimdi şehriyemi ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tavuğumun tamamını ekleyeceğim. Şimdi kapağını kapatıp şehriyeler pişene kadar kaynatacağım. Arada kontrol etmenizde fayda var. Suyu azalırsa eğer sıcak su ekleyebilirsiniz. Şehriyelerimiz pişti. Ben şimdi sütünü ekleyeceğim. Bir kaşık kadar tuz atıyorum. En son renk ve lezzet vermesi için doğranmış taze nanelerim var. Onları ekliyorum içine. Çorbamız hazır. Afiyet olsun.